Duygularını kontrol etmekte zorlanan yatırımcılar, finansal okuryazarlığı zayıf yatırımcılar, hisse senetlerinin çalışma saatleri içinde farklı mesailerle teşkil eden yatırımcılar bence fon yatırımı yapmaya uygun kişiler. Çünkü bunların piyasadaki bu oynaklığa, coşku ve korku dönemlerine veya uygulamayla ilgili zaman kısıtlamalarından dolayı bence fona e, yatkın kişiler bunlar olmalı.
Hı hı.
Ha, finansal okuryazarlığı güçlü, teknik analizi güçlü, temel analizi güçlü, coşku anlamında piyasadaki o volatilden duygu anlamında kendini çok aşırı törpülemiş, çok sakin kalabilmiş yatırımcılar belki hisse senedinde de bu kazançları sağlamaya devam edebilirler ama bahsettiğim olumsuz e, şartlar içinde olan yatırımcılar bence e, fon yatırımı yapmalıdırlar.